Samsun on dokuz Mayıs ilçesi Engiz mahallesindeyiz. Aquapark'a çok yakın. Denize yüz metre. Şu binamızın önü hemen deniz. üç yüz yirmi beş metrekare arsa alanına kurulu, masrafsız iki katlı villamız. Garaj park yeri. Alt katta salon ve mutfak ve ilave bir odası var. Kış bahçesi mevcut. Güzel bir bahçesi var. Tüm detaylarıyla yapılmış. Üst katta üç ayrı odamız var. Merdiven çıkması kolay. Gördüğünüz gibi hiçbir masrafı yok. Güneş çok güzel alan cephelere sahip. Odalarında balkon alanları da var. Her odasının balkon alanı var. Balkonsuz odamız yok. Üst katta çok geniş bir banyo alanımız da var. Ek olarak burada bir tane daha duş alanımız var. Diğer detayları ilanımızda görebileceksiniz.